iki bin yirmi üç yılında hemşerilerimizin hizmetine sunmaya başladığımız bu önemli ve kıymetli yerimizden şehrimizde bulunan yaşlı ve engelli kardeşlerimize, büyüklerimize buradan dört yüz aileye her gün düzenli ulaşma imkanına kavuşmuş bulunmaktayız. Tabii aynı şekilde özellikle bu yöresel ürünler üretim ve aşevi merkezimizin faaliyete geçmesiyle birlikte kadınlarımıza önemli bir istihdam alanını da açmış bulunmaktayız. Orada çalışan kardeşlerimizin yüzde sekseni kadınlardan oluşmakta. yüzde yirmilik kısmını sadece erkekler teşkil etmektedir. Yöresel Ürünler Üretim Merkezimizden sadece oradan yaşlı ve engelli kardeşlerimize aşevi hizmeti vermenin dışında gene aynı şekilde bölgemizin, yöremizin hem unutulan hem de yaşatılan ürünlerinin hem üretimini hem de tanıtımını bu vesileyle gerçekleştirmekteyiz. Buradan faaliyet içerisinde üzüm suyu olsun, aynı şekilde reyhan suyu olsun, ham dağ çileği olsun, turşularımız olsun, yirmi çeşit aynı zamanda yöresel ürünlerin üretim imkanına kavuşturmuş bulunmaktayız. Tabii bu kadın kardeşlerimiz yöresel ürünleri üretirken bir, hem kendi ekonomilerine katkı sağlamaktalar hem de aynı zamanda yöresel ürünlerimizden unutulmaya yüz tutmuşların yeniden hatırlatılması ve onların yeniden ekonomiye kazandırılması noktasında ciddi katkı sağlamıştır. Karadeniz'de en çok sosyal belediyecilik anlamında tesis işletmeciliğini belediye marifetiyle yürüten belediyeyiz. Onun için bütün tesislerimizin işletmelerinde daha verimli bir şekilde hizmet imkanını da gene bu vesileyle sağlamış bulunmaktayız. Özellikle Yöresel Ürünler Üretim ve Aşevi Merkezimizden kırsaldan çarşamba günü pazarını yapmak, ürettikleri ürünleri pazarlamak, satmak için sabahın erken saatinde şehrin merkezine gelen kardeşlerimizin de bir sıcak çorbayla şehrimizde onları da karşılayarak oradaki ihtiyaçlarını da gidermek üzere sabahleyin her çarşamba günü pazar yeri esnafımızın, vatandaşımızın ve üreticimizin istifadelerine sunduğumuz çorba dağıtımını da gerçekleştirmeye başladığımızı da buradan belirtmek istiyorum. iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız deprem felaketinden sonra o olaylarda, afetlerde ve felaketlerde orada ihtiyaç duyulan gıda temininde, yiyecek temininde de altı saatlik mesafeye sıcak yemeklerimizden altı bin kişilik yemeği anında ulaştırabilme kapasitesine de bu vesileyle erişmiş bulunmaktayız. Şehrimize, ilçemize, memleketimize kazandırdığımız bu kıymetli eserlerimizin hayırlara vesile olmasını, hayırlara hizmet etmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ettiğimi de belirtmek istiyorum.